Gökhan. Birebirlerde etkili bir oyuncu Gökhan. İçeride Muhammed dışarı çıkarttı. Kaleye sert şut, gol! Mehmet Topuz nefis vurdu, nefis, harika bir gol, harika. Mehmet Topuz'un golü. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Mehmet Topuz ayakta. Yedek kulübesi ayakta. Taraftar ayakta. Belki Kayseri, Türkiye ayakta. üç bir. Sopron'un umutlarını bu sert vuruş adeta çökertiyor, bitiriyor. Bin kadar Avrupa'nın değişik ülkelerinden gelen Türk taraftarının büyük coşkusu var. Bakın ne güzel bir gol. Ne sert bir vuruş. Ok gibi gitti top ve Sopron'un kalbine böyle saplandı. elli sekizinci dakika.